Türkiye'nin marka üniversitelerinden birisi olan Bursa Uludağ Üniversitesi bir kere mevcut öğrenci sayısı, kapasitesi itibariyle artık Türkiye'nin en kalabalık üniversitesi noktasına geldik. Geçtiğimiz sene böyleydi. Bu sene de böyle olacağı gözüküyor. YÖK'ten bir takım kontenjanlarda kısıntıya gidilmesi noktasında talebimiz oldu. Ama bu yankı bulmadı. Çünkü toplumun daha fazla gencimize üniversite eğitimi verilmesi noktasında çok ciddi bir talebi var. YÖK bir kere bu talebi dikkate alıyor. Bir de üniversitelerden kontenjanların azaltılması noktasında talep var. Bu ikisinin arasında bir orta noktada buluşturmak istiyor YÖK. Dengeli götürmek istiyor. Bizim gibi köklü, hoca kadrosu yeterli, hatta tecrübeli olan üniversitelerde daha fazla öğrencinin eğitim öğretim görmesini teminen bu işleri yapıyor. Bu bir açıdan bize bir avantaj getiriyor. Ama öbür açıdan da araştırma üniversitesi olmamız hasebiyle hoca başına düşen öğrenci sayısının yüklü olmasından dolayı bizi sıralamalarda daha alt noktalara doğru çekebiliyor. Onun için bu işi bundan sonra da dengeli götürmek durumundayız. Üniversitenin rakamsal olarak, nicel olarak daha fazla sayıda öğrenciye sahip olmaması gerekiyor. Daha kaliteli, nitelik açısından daha üst düzeyde öğrencilerle bir üniversite yapısına kavuşmamız gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi 12.500 ila 13.000 arasında kontenjan YÖK'e bildirildi. Bu kontenjanlar büyük ölçüde yerleştirmelerde doldu diyebilirim. Yani ön lisans programlarında %100 diye ifade edebileceğimiz bir doluluk oranına, lisans programlarında da %99 diyebileceğimiz bir oranda doluluğa sahip oldu. Çevre mühendisliğimiz ile bilgisayar öğretimi ve teknolojileri programında maalesef yeterli yerleştirme yapılamadı. Daha sonra tabii kayıtlara geçtik. Kayıtlar sürecinde ise her programımızda birer ikişer, bazen üçer, ortalama 6 diye ifade edebilirim. Lisans programlarımızda ve ön lisans programlarımızda boşluklar meydana geldi kayıtlar sonunda. Oranlaması da şöyle ifade edebilirim. Yerleştirmede %100 doluluk oranına sahip olan ön lisans programlarımızda, meslek yüksekokullarımızda maalesef kayıtlar %82 olarak gerçekleşti.
4 yıllık lisans programlarında ise yani %99 civarında az önce yerleştirme yapıldığını söylemiştim. Bunlarda da yerleştirmenin, kayıtların netice itibariyle %95 oranında gerçekleştiğini ifade edebilirim. Fakat bu rakamın ek yerleştirmelerle birlikte ki bugünlerde bunun başvuruları alınmakta. Ben her iki programda da, yani hem ön lisansta hem de lisans programlarında %100 doluluk oranına erişeceğimiz kanaatindeyim. Esasında bazı programlarımız var ki ve bazı fakültelerimiz var ki %100 doluluk oranına sahip. Yani biz bunlara full çeken fakülteler diyoruz. Yani ismen belki sıralamam gerekirse işte tıp fakültesi, elektrik elektronik mühendisliğinin ikinci öğretimi, makine mühendisliğinin ikinci öğretimi, bilgisayar mühendisliği, veteriner, gıda mühendisliği, biyosistem mühendisliği, tarla bitkileri, peyzaj mimarlığı. Mesela tarla bitkileri geçen sene kayıtlarda dolmamış idi. Ek kayıtlarla birlikte, ek yerleştirmelerle birlikte doldu. Ama bu sene doldu. Belki tüm dünyanın gıda konusunda yaşamış olduğu, tedarik zincirlerinde yaşamış olduğu sıkıntılar, hele hele Ukrayna'daki ve Rusya'daki tahılın ihtiyaç halindeki ülkelere nakledilmesi konusunda yaşamış olan sıkıntılar muhtemeldir ki bizim gençlerimizi ve insanlarımız bu probleme de dikkat çekmiş ve gençlerimizin tarla bitkileri gibi, ziraat mühendisliğinde, gıda mühendisliği gibi branşlarda daha çok rağbet göstermesi sonucunu doğurmuştur. İlköğretim matematik öğretmenliğinde keza, mimarlıkta ve diş hekimliğinde tüm kontenjanlarımız doldu ve kayıtlar yapıldı. Buraya artık bunlara ek kayıt yapılmayacak. Dediğim gibi ortalama olarak her programda işte mesela diyelim ki 100 kontenjanı var idiyse bazen bunda 1 veya 2 boşluk, bazen efendim 7 boşluk, 8 boşluk tarzında gerçekleşti. Ama ek yerleştirmelerle birlikte biz muhtemelen 13.000 rakamının üzerine tekrar çıkacağız. Bu sene malumunuz aflarla da yeni eski öğrencilerimiz tekrar üniversiteye gelecek. Orada da rakamın epeyce yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü çok geniş bir zaman dilimindeki öğrencilerin, ilişki kesilen öğrencilerin affı söz konusu oldu. Böylelikle biz herhalde 80 bin rakamını zorlayacağız gibi bir beklentim var.
80 bin rakamı gerçekleştiğinde Türkiye'nin en kalabalık üniversitesi unvanına sahip olmuş oldu.
Olmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Bir de teyit etmek için şeyi soracağım hocam.
Olmaya devam edeceğiz.
Önümüzdeki dönemlerden itibaren artık nitelikli eğitimi biraz daha yükseltmek adına o sayıyı düşüreceksiniz anladığım.
Yani düşürme gayretimiz var ama yani 3 yıldır muvaffak olamadık. Çünkü son nihai merci bu konuda YÖK. YÖK de tabii Türkiye'deki yükseköğretim politikaları doğrultusunda Kararlar veriyor. Kendi açısından olaya doğru bakıyor. Eğer sayımız düşmese dahi biz zaten 3 yıldır kalitenin artırılması noktasında çok ciddi gayretler gösteriyoruz. Akreditasyon için programlarımızı teşvik ediyoruz, zorluyoruz hatta. Bu anlamda işte mühendislik fakültemizden 5 programımız MÜDE'ye akredite oldu. Eğitim fakültemizden 4 programımız EPDAT'a akredite oldu. Fen Edebiyat Fakültemizden 2 bölümümüz FEDE'ye akredite başvurusu yaptı. Spor Bilimleri Fakültemizden Beden Eğitimi Öğretmenliği akredite oldu. İlahiyat Fakültemiz başvuru yaptı. Veteriner Fakültemiz Avrupa Veteriner Hekimler Birliği'ne daha önce akreditasyon başvurusu yapmış, incelenmiş ve şimdi son incelemeye Eylül ayı içerisinde gelecekler. Bu şunu gösteriyor. Tıp fakültemizin de çeşitli akredite programları, özellikle uzmanlık eğitiminde akredite programları var. Bu şunu gösteriyor. Yani bizim sayımız böyle dahi kalsa biz kalitenin yükselmesi için ve dolayısıyla da buradan yetişen öğrencinin daha kaliteli bir akredite olmuş üniversiteden mezun olma şansını yakalaması için elden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. 2022-2023 eğitim öğretim yılında tüm Türkiye üniversitelerinde olduğu gibi üniversitemizde de huzur içerisinde güvenle bir akademik yıl yaşarız. Hem akademik personelimizin hem idari personelimizin ve tüm çalışanlarımızın ve özellikle de öğrencilerimizin mutlu oldukları, beklentilerini karşılayabildikleri bir eğitim öğretim yılı yaşarız. Temennim budur. Yeni gelen gençlere hoş geldiniz diyorum. Eski öğrencilerimize de yaz tatilinden sonra hoş geldiniz diyorum. Ve onları çok seviyoruz. Bursa gibi Osmanlı'nın ilk başkenti olan bir şehirde okuyorlar eskiler. Şimdi yeniler okuyacaklar. Bu şehrin tarihi dokusunu kana kana ve doya doya teneffüs etsinler. Tarihi varlıklarını iyi özümsesinler. Kültür hayatının birer parçası olsunlar. Ayrıca bir turizm kenti, ayrıca bir tarım kenti, ayrıca bir sanayi kenti, eğitim öğretim hayatlarında sadece örgün öğretimde hocalarının öğrettikleriyle yetinmesinler. Hocalarını bir rehber, bir lider kabul etsinler, bir usta kabul etsinler ve ilişkilerini geliştirerek sanayiyle de temas haline henüz eğitim öğretim sırasında geçsinler. Sadece sanayi değil, kamu kesimi, kendilerine partner olan kurumlar ve kuruluşlarla, sivil toplum örgütleriyle temas kursunlar ve özellikle de sosyal hayatları konusunda kendilerini gerçekleştirme ve kendilerini ifade etme imkanına kavuşsunlar. Ben yeni eğitim öğretim yılının hem öğrencilerimize hem akademisyenlerimize hem Bursa'mıza hem de ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.